Patrick Jane karakterinin en büyüleyici yönlerinden biri, sahip olduğu soğuk okuma yeteneği ve insan doğasına dair derin kavrayışıdır. Ancak kendisinin de defalarca belirttiği gibi bu doğaüstü bir güç değil. Aksine, yılların getirdiği keskin gözlem, mantıksal çıkarım ve insan davranış kalıplarını anlama becerilerinin bir bileşimidir. Jane, eski bir sahte medyum olarak bu tekniklerin nasıl işe yaradığını bizzat deneyimlemiş ve onları suç çözme gibi daha yapıcı amaçlar için yeniden uyarlamıştır. Dolayısıyla soğuk okuma sırları aslında insan zihninin ve sosyal etkileşimlerin sırlarıdır ve doğru anlaşıldığında etrafımızdaki dünyayı ve insanları daha iyi kavramamızı sağlayabilir. Bu yeteneğin temelinde yatan ilk ve en önemli unsur keskin gözlemdir. Jane bir odaya girdiğinde veya biriyle karşılaştığında sadece görüneni değil, gizli detayları da fark eder. Birinin giyim tarzındaki ufak bir yıpranma, ayakkabılarındaki tozun cinsi, oturuş biçimi, el hareketleri, göz bebeklerinin büyüklüğü veya küçüklüğü gibi binlerce küçük işareti aynı anda yakalayabilir. Sherlock Scan veya gençlik yıllarındaki röntgen gözleri olarak tanımlanan bu beceri, sürekli dikkat ve odaklanma pratiği gerektirir. Çoğu insan günlük hayatında çevresindeki detaylara yüzeysel olarak bakar. Ancak Jane gibi bir zihin, bu detayların her birini potansiyel bir bilgi parçası olarak değerlendirir. Bu bir kişinin mesleği, hobileri, duygusal durumu, hatta o gün nereye gittiği hakkında ipuçları barındırabilir. Gözlemin ardından gelen aşama analiz ve çıkarımdır. Toplanan bu dağınık bilgi parçacıkları mantıksal akıl yürütmeyle birleştirilir. Ayakkabıdaki kırmızı toprağın belirli bir bölgeye ait olduğunu bilmek, giysilerdeki hayvan tüyünün bir evcil hayvanın varlığına işaret ettiğini anlamak veya bir eldeki nasırların belirli bir işte çalışıldığını göstermesi gibi. Jane'in Awesome by Analysis olarak tanımlanan yeteneği, bu çıkarımları inanılmaz bir hız ve doğrulukla yapabilme yeteneğidir. Bu, sadece bilgiyi toplamak değil, o bilgi arasındaki bağlantıları görmekle ilgilidir. Tıpkı satranç ustası gibi birkaç adım sonrasını veya farklı olasılıkları değerlendirebilir, en olası senaryoyu belirleyebilir. Soğuk okumanın bir diğer kritik bileşeni ise insan psikolojisi ve davranış kalıpları bilgisidir. Jane, insanların stres altındayken nasıl davrandığını, ne zaman yalan söyleme eğiliminde olduklarını, belirli duyguların vücut dilinde nasıl tezahür ettiğini iyi bilir. Bu bilgi, gözlem ve analizden elde edilen çıkarımları doğrulamak veya genişletmek için kullanılır. Örneğin, bir kişi belirli bir konudan bahsederken gerilirse veya göz teması kurmaktan kaçınırsa, bu, o konuyla ilgili bir sorunu veya sakladığı bir şeyi olabileceğine dair bir işaret olarak yorumlanabilir.
Jane'in bu alandaki uzmanlığı onu bir sosyal uzman haline getirir ve insanlarla kolayca iletişim kurmasını, hatta onları istediği gibi yönlendirmesini sağlar. Ancak bu yeteneğin manipülasyon amacıyla da kullanılabileceğini ve Jane'in geçmişinde bir dolandırıcı olarak bu sınırı geçtiğini ve hatta bazı durumlarda kalpsiz görünebildiğini unutmamak önemlidir. Hayranı olduğunuz film, dizi ve anime karakterlerinin o unutulmaz özelliklerini kendi hayatınıza katmaya ne dersiniz? Thomas Shelby'nin büyüleyici karizması, Tyler Durden'ın stoik felsefesi, Johan Liebert'in soğukkanlılığı veya Arthur Morgan'ın kendi yalnızlığından aldığı güce sahip olmak. İşte bu ve çok daha fazla karakterin öne çıkan niteliklerini adım adım öğrenebileceğiniz uygulamalı videolar ve her güne özel rehberlerle siz de bu eşsiz özellikleri hayatınıza uyarlayabilirsiniz. Kendinize özel, benzersiz kurslara hemen ulaşmak için bağlantıya tıklayın ve dönüşümünüzü başlatın. Bu, soğuk okuma becerisinin etik bir sorumlulukla geldiğinin de bir göstergesidir. Bu bilgiyi başkalarına zarar vermek için mi, yoksa anlamak ve yardım etmek için mi kullanacağınız tamamen size kalmıştır. Bu becerileri geliştirmek için kasıtlı bir çaba ve pratik yapmak gerekir. İşte Patrick Jane'in kullandığı yöntemlerden esinlenerek kendi soğuk okuma becerilerinizi geliştirmek için uygulayabileceğiniz birkaç düşünce egzersizi. Antrenman bir. Günlük hayatta gözlem gücünü artırma. Detay avcısı olun. Sabah evden çıkarken çevrenizdeki beş şeyi normalde fark etmeyeceğiniz şekilde inceleyin ve zihninize not alın. Otobüsteki birinin çantasının üzerindeki logoyu, karşıdan gelen birinin ayakkabısının bağcığının çözük olup olmadığını, bir tabeladaki eksik harfi, eve döndüğünüzde bu beş detayı hatırlamaya çalışın. Bu, beyninizi küçük ayrıntılara dikkat etmeye şartlar. Mekan analizi. Yeni girdiğiniz bir odada veya kafede insanlara odaklanmadan önce mekanı gözden geçirin. Mobilyaların yerleşimi, eşyaların durumu, kullanılan renkler, etraftaki sesler. Bu detayların mekan ve içindeki insanlar hakkında ne gibi hikayeler anlattığını düşünün. Bir kafedeki masaların düzensizliği, yoğunluğa veya personelin telaşlı olduğuna işaret edebilir. Duvarlardaki tablolar, mekan sahibinin zevki hakkında bir fikir verebilir. Antrenman iki. Sözsüz iletişimin çözümlenmesi. İnsanların postürlerini okuyun. Toplu taşıma araçlarında, parkta veya kalabalık bir yerde otururken etrafınızdaki insanların beden dillerini gözlemleyin. Omuzları düşük mü, dik mi duruyorlar? Elleri ceplerinde mi yoksa aktif kullanıyorlar mı? Bacak bacak üstüne atmışlar mı? Bu duruşların olası anlamları üzerine düşünün. Güven, çekingenlik, rahatlık. Mikro ifadeleri yakalamaya çalışın. İnternette mikro ifadelerle ilgili kısa eğitim videoları izleyin. İnsanların yüzünde anlık olarak belirip kaybolan duygu ifadelerini, korku, öfke, mutluluk gibi tanımaya çalışın. Daha sonra gerçek hayatta veya filmlerdeki karakterlerin yüz ifadelerini bu bilgiyle yorumlamaya çalışın.
Antrenman üç. Bağlantılar kurma ve tahminler yapma. Dedektif oyunu oynayın. Tanıdığınız biri hakkında sadece o anki görünüşüne dayanarak birkaç çıkarım yapmaya çalışın. Bugün biraz yorgun görünüyorsun, dün gece az mı uyudun? Gibi genel ama gözleme dayalı ifadeler kullanın. Karşıdaki kişinin tepkisini gözlemleyin ve bu tepkinin çıkarımınızı ne kadar doğruladığını veya yanlışladığını değerlendirin. Jane'in soğuk okuma tekniğinin özü budur. Genel ifadelerle başlar ve aldığı geri bildirimlerle detaylandırır. Eğer, o zaman, düşünce zinciri. Bir gözlem yaptığınızda bunun olası sonuçları üzerine birkaç eğer, o zaman senaryosu kurun. Eğer birinin ceketinde köpek tüyü varsa o zaman muhtemelen bir köpeği vardır. Eğer ayakkabıları çamurluysa o zaman yakın zamanda çamurlu bir yerde bulunmuştur. Bu basit çıkarımları birleştirerek daha karmaşık tahminler yapma pratiği edinin. Antrenman dört. Zihinsel deponuzu düzenleme. Kendi hafıza sarayınızı inşa edin. Patrick Jane'in de kullandığı yöntem Loci veya hafıza sarayı tekniğini araştırın. Bildiğiniz ve zihninizde canlandırabildiğiniz bir mekanı, ev, iş yeri, okul yolu seçin. Unutmak istemediğiniz bilgi parçacıklarını, isimler, listeler, olaylar, bu mekanın belirli noktalarına yerleştirerek görsel hikayeler oluşturun. Bilgiyi hatırlamak istediğinizde zihninizde bu mekanda gezinerek bıraktığınız bilgileri görün. Bu, Jane'in binlerce insanın ismini veya karmaşık listeleri nasıl hatırladığını açıklar. Antrenman beş. Empati ve perspektif alma. Kendinizi başkasının yerine koyun. Biriyle etkileşim kurarken veya bir olayı dinlerken aktif olarak kendinizi o kişinin yerine koymaya çalışın. Onun bakış açısından durumu nasıl görebileceğini, hangi duyguları hissedebileceğini düşünün. Jane'in başkalarını önemseyen ve onların duygusal durumlarını anlayabilen tarafı, onun manipülatif becerilerinin yanı sıra empati yeteneğine sahip olduğunu gösterir. Bu, soğuk okuma sırasında karşınızdaki kişiyi daha doğru anlamanıza ve tahminlerinizin insani yönünü güçlendirmenize yardımcı olur. Antrenman altı. Bilgi tabanını genişletme. Çeşitli konularda okuyun. Jane'in sanata, tiyatroya, müziğe, şaraba olan düşkünlüğü ve genel olarak iyi okumuş olması, onun farklı alanlardan edindiği bilgileri birleştirerek çıkarımlar yapmasına olanak tanır. Farklı kültürler, meslekler, hobiler, sanat formları hakkında bilgi edinmek, gözlemlerinizi yorumlarken kullanabileceğiniz referans noktaları sağlar. Birinin belirli bir jargon kullanması, belirli bir sanatçıdan bahsetmesi gibi detaylar, bu bilgi birikiminiz sayesinde anlam kazanır.
Unutmamak gerekir ki, bu yetenekler bir gecede kazanılmaz. Sürekli pratik, merak ve öğrenmeye açıklık gerektirir. Patrick Jane'in bu yola çıkışı, ailesini kaybetmenin getirdiği büyük bir travma ve suçluluk duygusuyla ve bu acıyı dindirmek için Red John'u bulma saplantısıyla tetiklenmiş olsa da, zamanla bu becerilerini başkalarının hayatını kurtarmak ve adaleti sağlamak için kullanmayı öğrenmiştir. Soğuk okuma sırları aslında insan olmanın karmaşıklığını anlama yolculuğunun bir parçasıdır. Etrafımızdaki insanların neden öyle davrandığını, ne hissettiğini ve kim olduğunu anlamaya yönelik bitmeyen bir keşif. Bu yolculuk, bazen rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmeyi gerektirse de, sonunda insan bağlantısını ve anlayışı derinleştiren güçlü bir araç haline gelebilir.